Merhaba Oyunlarla İmtihan takipçileri, ben Uğurcan.
Ben de Eren.
Bugün Hayran Haritası'nın ilk bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz.
Evet.
<clears throat>
Bunlar game bir yasak, blok kırmak yasak.
Kuralları evet.
Kanal Ulaş Savaş, Ulaş yapmış bu vardı.
Başka kanal link. Evet. Ulaş Ulutaş adlı arkadaş yaptı, neyse. Bölüm 1 parkurmuş. İkinci bölüm puzzle gibi bir şey galiba.
İkinci bölüm mal diyor ki çıkışını bul bakalım bulabilirsen.
Çıkışı bul bakalım bulabilirsen diyor.
Üçüncü bölüm soru cevap.
Aynen.
Ha. Gel burada bas.
Burada ne yazıyor? Bas. Başlayalım.
Vay güzel yapmış.
Vay, kasmış.
%10, %20, %30, %40.
Ya siz kaydediyormuşum.
Sen bana vurdun mu?
Hayır. Hemen.
Ama olmaz ki böyle. Yalnız peaceful alsana şöyle.
TP atma lan. Ne?
Şu oyunu peaceful alır mısın?
Peaceful zaten. Evet, peaceful. <laughs> Allah'ım ya.
Ben dışarıda doğdum abi yani. Senin yanında ben
TP at.
buraya bir spam.
İkimiz de atıyor zaten. Oraya spawn point çekme ya, gereksiz şu an.
Ya ben düzgünce hemen geçeceğim şöyle ya.
Lavlar kastırıyor.
Ah! Sıçma!
<laughs> Ya ama TP at hemen.
Bir şey. Olmaz.
Ha.
Olmaz ama öyle değil mi?
Ha.
Olmaz yani. Bence olmaz.
Ha.
Olmaz.
Ha.
Olmaz öyle.
Ha.
<laughs> Olmaz böyle ya.
<laughs> Ha.
Oğlum olmaz.
Oğlum ben oradan baştan yükleyecek miyim ya? Zaman kaybı. Şuraya yapardım, şey değil zaten.
Ne bu? Vay, Ulaş kasmışsın kendini ya, helal olsun. Ah olmadı. Oradan geri çıkacağız.
Peki burada merdivenler var. Biz niye bakar kendimizi kasıyoruz?
Oradan böyle atlayacağız, tamam. Vay yeah. Neymiş, tıkla. Tıkladım. Oo güzel. Vuracağım. Vuracağım. Tamam, okey. Labirent. Burada. Oo. Şeyi görmeden kırdım yalnız, şöyle yere bakıyorum bir şey var mı diye.
Tamam bir dakika.
Bak.
Yani sen bunu kırmayacaktın.
Ya kırmadım zaten şu an. Geri yaptım da sen kırdın mı?
Ha.
Kırmamışsın tamam.
Burada, bu kenardan gideceğiz işte. Abi öbür taraftan sen gitseydin aslında daha kolay olabilirdi. Oğlum bloklar çok güzel gözüküyor ha.
Çok kasma gerek yokmuş bunun için. Evet, diyor ki yeni kanalınız hangi tarihte kuruldu? Oo, ben bilmiyorum.
Biliyorum ben.
26. 26.
Aynen aynen.
26.
26. 25 demek ki. 25'te kırılmış.
<laughs>
Kendi kanalımızı biliyoruz lan. Neymiş sen?
Sergey 5. bölümdeki ipin adı neydi?
Oha ağzını sıçayım senin Ulaş. Oğlum.
Solar Force abi, %100 eminim. Ha tamam.
MSG ne zaman 1.8'e geçti? MSG 4 Şubat en son gündür oğlum her zaman tabii ki de bak.
<laughs>
O en başa attığı yanlışmış. Solar Frost.
Solar Force tamam. Neymiş? 3 basmış. Bunu unutma.
Neymiş? 110 Texture Pack. 30 Ocak 2015 he? Olabilir. Ah ben kırdım.
Sen tam bir gerizekalısın.
<laughs>
30 Ocak.
Bence 30 Ocak ya.
Bir dakika dur lan.
Doğru.
Ha tamam.
Sana gerçi 13. Bölümdeki. Şimdi dur bakayım bak.
Alaskan, Alaskan, Alaskan.
Dur. Bakmam lazım, dur mal bakayım.
Velizite, Velizite.
Ya başlatmasan ağzına sıçacağım. Dur dur dur.
Boşaltmıyor ki.
Tamam dur. Ben bakayım yine. Kaçıncı bölüm soruyor şu an?
Hak Bey.
Kaçıncı bölüm? Dur, 4.
Zone 85.
bölüm. Bekle.
<laughs>
Ya bak diyorum size.
Ben hepsini bitirdim.
Bekle. 21. bölüm dur bak dur bakıyorum.
Ya bakma oğlum, bakmak yasak. Hayır bakmayacaksın.
Tamam.
Yasak, hayır yasak. Tabii ki de yasak.
Bence bu. Bence bu.
Abi bizim Dördü Games hiç map'imiz yoktu abi.
<laughs> Bakalım hangi yıl çıktı.
Minecraft hangi yıl çıktı?
Çok kolay. İşte ben yaptım ya.
Ve GG galiba.
Chest'ten restoran al ve tabelanın restoran repeater'ın önüne koy. Koy bakalım.
<gasps>
Aa. Çop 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 çop.
Şak şak şak. Şunu hızını arttıraydım. Neyse.
Oğlum 2-3 tane koymuş içine ya.
Bitti şimdi. Bu neydi ya?
<laughs> 2 tane de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Neyse arkadaşlar, videoyu <clears throat> aynen teşekkür ederiz. Siz de böyle hayran yapıp yollayabilirsiniz arkadaşlar. Bu biraz kısa sürdü. Ama siz biraz daha uzun.
Ama bu arada Ulaş cidden güzel yapmış. Ulaş'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet yani. Hatta şu %10 120 beni çok etkiledi.
Şöyle aynen.
Kendim. Oo. Neyse.
youtube.com oyunlarla savaş yazamadım.
26.
26 abone olmayı unutmayın arkadaşlar burada.
Evet.
Hayran haritası yapıp göndermeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Siz de bunun gibi yapabilirsiniz.
Videoyu sevdiyseniz beğenip yorum atıp destek çıkmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu videonun altında açıklama kısmında bizim Skype adresimiz var. Map yapıp oraya atabilirsiniz.
Ve de Ulaş'ın map'ini de aşağı koyacağız. Yani
Evet, siz de oynayabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay lan.
bye.